Merhabalar, ben Safiye Nur, cilt uzmanıyım. Bugün sizlerle özellikle yazı kapattığımız, sonbahara girdiğimiz ve önümüzde koca bir kışın bizi beklediği bu süreçte hangi bakımlarla cilt kalitemizi artırabiliriz'i konuşacağız. Ciltlerinizde bir hassasiyet problemi geliştiyse ne demek bunlar? Yanaklarım kuru ama alın bölgem yağlı. Hangi nemlendiriciyi sürersem süreyim bir türlü cildime uygun ürünü bulamadım diyenleriniz varsa bilin ki ciltte bir hassasiyet problemi başlamış demektir. Bu da cilt bağışıklığının düşmesiyle alakalı bir durum. Vücut bağışıklığımız düştüğü zaman tüm hastalıklara açık hale geldiğimiz gibi cilt bağışıklığımız düştüğü zaman da bütün cilt problemlerini üstümüze çekebiliriz. Ne yapacağız bu durumlarda? Tamamen cilt bariyerinizi kuvvetlendirici uygulamalar yaptırmanızı özellikle tavsiye ediyorum. Nedir onlar? Probiyotik bakım gibi cilt bariyerini güçlendirecek ya da hyaluronik asit miktarını ciltte yükseltecek. Keza aynı şekilde kolajen bakım gibi ciltte bir kolajen desteği sağlayacak bakımlar özellikle bu dönemlerde gerçekten çok değerli. Bunların yanında bal kabağı enzimleriyle güçlendirilmiş bakımlar C vitamini kombinasyonlarıyla beraber yapılırsa şahane olur ciltlerde. Özellikle cilt kalitesini artırmamız gereken bu mevsim geçişlerinde cilt bağışıklığının düşmesine hiçbir zaman müsaade etmemenizi öneriyorum. Çünkü yazın özellikle ciltlerimiz güneş hasarına uğradı. Hassas ciltler bu süreçlerde şehir değişikliklerine, mevsim geçişlerine, yoğun güneşe maruz kalma durumlarını tolere edemeyeceklerdir. Ve bununla birlikte ciltte bir pullanma, kabuklanma atağı, hatta saçlı deride pullanma, kabuklanma atakları olabilir. Bu mevsim geçişlerinde cilt kalitesini artırıcı bakımlara önem göstermenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Özellikle hassasiyeti olup da aynı zamanda akne sorunu yaşayanlarınız varsa doğru cilt kombinasyonlarıyla cildi gerçekten desteklemek çok daha önemli. Eğer bu süreçte cildin bağışıklığının düşmesine müsaade edersek akne problemleri de kendini iyiden iyiye ciltte göstermeye başlayacaktır. Güvendiğiniz, bildiğiniz uzmanınızdan destek almanızı öneriyorum. Keyifli, sağlıklı, huzur dolu günler diliyorum.